Stick War Legacy'yi indirdim. Hileli Stick War Legacy. Gördüğünüz gibi onda bakın. Elması bakın 66 şey. Şimdi en son bölümü oynayacağız. Ben bunu oynamadım. Son direniş. Bakın böyle şeyler aldım ben.
Attack. I'll take care of this.
Şunları koy.
Stay behind me.
Ben kullanacağım deve. Hileli indirdim. Bence çok güzel arkadaşlar hileli. Az sonra herkes yani çok iyi bir şey yaptı. Eski videolarımda Stick War Legacy çekerdim ben. <laughs> Hatırlıyor musunuz ya eskiden Stick War Legacy çekerdim ben. Oha hemen bitti. Çok. Oo. Ve çok bir türbüm oldu da hileli de değil. Normalde şu an ha.
Attack.
Birbirimize 17 hasar mı veriyoruz lan 100 mü? Ol sana. Ol sana. O öldü mü ışınlandı? Işınlandığı için öldü o. Kesin abi öldü. Bakın elektrik şey yaptım da. Şu an en kral var arkadaşlar. Kalkanlar vuramıyor da şu devi saymıyorum. Sesimi kıssam siz beni duymazsınız. Yeni kılıf aldım da arkadaşlar. Daha rahat oynanıyor.
I will end this for the Order Empire.
Tapıyoruz böyle.
Ends now!
Bari kafasına bassaydı ya da daha güzel olurdu.
Tabii gelmeyecek çünkü bu kadar şey varken devamı gelemiyor. Ana menü şimdi ne yapacağız? Söyleyeyim oyunu. Bu turnuvayı oynayacağız. Abi çılgında oynayacağım. Bunların açık olması lazım. Hileli indirmedim ben. Ramda geç. Ay teyzemize bak. Ben bunları yükseltirsem çoğalacak ki. Hepsini fullerim o zaman ben. Hileli olması iyi oldu. Sakın yorumlara sormayın ben nasıl indirdiğimi. Bilmiyorum. Çünkü ben indirmedim bir de. Onu da diyeyim. Ondan bana sormayın. Ben indirmedim. Ay ezik ya bak.
I'll take care of this.
Az sonra burada bir savaş çıkacak ha büyük. Dur bir dakika. Bunlar kapışmayı durdur. Biraz sonra çok fazla bunu kullanacağım da. Azalmıyor gördüğünüz gibi. Sandık hilesi bunda da var mıdır ya? Çünkü buradan böyle sandık alamıyorsunuz da ondan biriktirmek lazım. Sandık hilesi yok bunda. Abi bir şey çıkarsa da önemli değil ki, işe yaramayacak. Bunlar var yok diyor da normalde aldığım için de daha taş alamıyoruz ya. Biraz çok aldım da. Dur bir dakika biraz daha mı alsın? Şunları alıyorum. Az sonra ondan sonra bunları da çok kullanacağım. Tamam. Şu bu gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi. Şuna devam. Tamam.
Az sonra bu yenilenecek zaten. Oha. Daha bugün indirdim arkadaşlar. Akşam olduğu için yarın diyeceğim. Ay dün diyeceğim. Zombi bölümü oynayacağım da kostümleri o değil şu yapacağım. Çünkü zombilere iyi hasar veriyor. Gördüğünüz gibi hileli bu, anladığınız.
Gold is great. Stay behind me. For Inamorta, stay behind me. Gold is great. Stay behind me. For Inamorta, gold is great. I'll take care of this. For Inamorta, I'll take care of this. I'll take care of this. I'll take care of this. Gold is great. For Inamorta, I'll take care of this. Gold is great. Stay behind me. Gold is great. I'll take care of this. For Inamorta, I'll take care of this. I'll take care of this. For Inamorta, gold is great.
Lan.
Attack.
O neden kullandım?
Gold is great. For Inamorta, stay behind me. For Inamorta, I'll take care of this.
30 tane aldım. Oyunu bugün normalde de bitirdim, yani hilesiz olarak da bitirmiştim. Şu an hileli olarak da bitirdim. Hile olmadan ben buraları da fullemiştim yani. Hamilton son bölüme geldik. Ama bu adam iyi ha. Ama yenmesi kolay. Hileli değilim ben, yenmesi kolay. Süper lan.
Evet, hazırım. Bu bana işe yaramaz. Çekilir misin?
Gold is great. For Inamorta. For Inamorta. Stay behind me. Stay behind me. Gold is great. For Inamorta. Stay behind me. I'll take care of this. I'll take care of this. Stay behind me. Stay behind me. Gold is great. Gold is great. Stay behind me. Gold is great. For Inamorta. I'll take care of this. For Inamorta.
Şu an konuşmak istemiyorum.
Stay behind.
Psikolojim bozulmasın.
Stay behind me. Stay behind me. I'll take care of this. I'll take care of this. Stay behind me. Gold is great. I'll take care of this. Gold is great. Gold is great.
İki tanesinden de.
Stay behind me. I'll take care of this. I'll take care of this. Attack.
Hı? Beni yenmeleri imkansız. Beni şu an yenmeleri imkansız ya. Hile indirmişim. Şunu bir gönderirim. Şu boss'u. Şu var ya boss. Şu. Göndereyim mi? Başa gitsin de. Gönderdim, gördüğünüz gibi şu. Yani bunu gönderirim, tek de gider yani. Hı? Gördünüz mü ezikler? Çılgında oynuyorum, beni yenemiyorlar. Normalde yenmeleri lazım. Çılgın en zor. Hadi bakalım. Burada da hep okçu kullan. Bu ses rahatsız ediyor.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani ilk yapacağınız şey ne söyleyeyim mi? Bu parayla inmiyor. Para falan diyor da parayla inmiyor. Stick War Legacy APK yazacaksınız. İlk çıkana basacaksınız. Sonra oradan istediklerinizi yapın da yani istediğinizi dedim. Sonra şey yapın. Ben bunun videosunu çeker miyim? Çünkü ben anlatamam. Anlatırım da tam anlatamam. O var. Abi duvarı kırarım. Abi. Doldu doldu doldu. Bunun ne işi var kanka? Kanka kanka. Lan ben kuleye tek atabilirim. Şu an. Dur bir dakika nasıl? Kuleye tek atmadı. Hepsinden bir tane ok gelince kuleye tek atması lazım da. Lan kuleye tek atmadı. Ama iyi de yendik adamları. Okçularla yendik. Okçu ordusu işte. Ondan başka bölüm yok zaten ya. Sonraki round yok. Zor. Şunu açtım. Ondan bununla oynayasım var. Şu nasılmış? Böyle değil. Şu çok iyi. Şu kötü. Dur bir dakika. Avatar'a göre oynayacağım. Şu an bununla ordumu yapacağım. Ya da kılıçlıyla mı yapsam? Çünkü bununla yapamam. Neyse hileli bu. Belki yaparım. Para az olsa da para çoğalacak kesin de. Çünkü hileli ya bu. Hileliyse öyle olması lazım. Bunun gibi çoğalacak böyle. Dur. Ya öyle bir şey yok mu? O zaman abi bir tanecik şöyle koruyucular ekleyelim. Koruyucu da eklenir yani. Bunlarla böyle koruyuculuk yapalım. Şimdi ordumuzu kuralım. Tek bunlarla denerim abi. Zor mu? Zor çılgından da bence zordur ya.
Durun okçular. Alo dur. Benim okçularım nereymiş? Yok siz anlamazsınız. Duvar yıkıldı lan. Siz duvar yıkılmış umurunda değilsiniz. Ha, saldırın, saldırın. Kanka, gel şimdi kanka, korktun mu kanka? <laughs> Korkuturum lan. Bir korkuturum böyle yere bayılırsın. Ben kaçsam iyi olur. Çünkü şu an şey yaptık zaten, adamları iyi oyaladık. Şunları da iyi yapamam mı? Durun. Arkadaş. Sizin bozuldu da şunu alacağım. Nerede o? Burada değildir. Ay, evet. Şurada. Şu var yani. Şu. Nasıl? Şuna dokun ha, şu. Bundan alacağım biraz. Hop kullan. 50 kişi oldu sayımız. Saldırın kalkanlılar, saldırın. Diyeceğim de bunları sıra sıra öldürmem. Ama nasıl? Ben bunlar da saldırıya gitsin diyeceğim. Ne? <laughs> Saldırın, saldırın. Saldırın. Ordumuzda en çok az sonra kılıçlı ordusu yapacağım. Şurada kılıçları var mı? Zaten ondan sonra okçuyu yaptım, kalkanlıyı da yaptım. Şey yaparım ya. Zaten olduk genel. Ha, bu adam var ya Zora. Ondan dolayı 25 var da ben onu şimdi bir 58 yaparım, görürsünüz. 58'de geçti. 58 demiştim de geçti.
He, bu adamı biliyorum la. Bu dünyanın en güçsüz kişisi. Benim bu ikisine karşı duramaz ki o. Şunları gönderdim mi? Sinirlendi bak birisi. <laughs> Birisini ben kullanıyorum yıldız olduğu için böyle. Yıldız olanı ben kullanıyorum. Kralınız geliyor lan. Teslim olun lan. Teslim olun lan. Teslim olun ey. Teslim olun ulan. Ulan teslim ol lan. Teslim ol lan. Teslim ol. Teslim ol lan. Teslim ol lan. Teslim ol lan. Böyle güzelce bir teslim ol da. Döverim ha teslim. Teslim ol lan. Teslim ol lan. Teslim ol lan. Teslim ol. Teslim ol lan. Gördün mü? Teslim olmazsanız kulenizi yıkayım, yıkayım. Böyle yıkarım, yıkarım. Kulenizi yıkarım. Yine kazanacağım ya. Abi siz bunları boş verin, bu ezikleri. Tamam mı? Bunlar var ya, eziklik yapmak için ancak bu kadarlar. Normal asıl yeneceğim normal ha. Asıl çılgın normal ha. Hı. Çünkü çılgınlık yapıyorlar normalde. Yapıyorlar. Kukuman kuşu gibi mi dursam? Oyun donuyor.
Şu kral orduya baksanıza, arkaya bakın. Abi orduma bakın. Orduya bak. İşte Türk ordusu. Gördünüz mü? Türk ordusu işte. Görüyor musunuz? İşte bu Türk ordusu lan. Türk olmayanlar anca ezik gibi ağlar. Bu orduyu görürse. Şu İngilizler gibi. Bu ne, kukuman kuşu gibi duruyorlar. <laughs> Hiç. Kukuman kuşu gibi. Hiye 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 diye ağlıyorlar. Anca onları ağlarken biz burada krallık yapıyoruz o İngilizler ağlarken. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Down, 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 down. Geçince şey olmaya başlıyor, oyun donmaya başlıyor ha. Şu 50'yi geçince oyun donuyor. Keyan kukuman kuşu gibi duruyorsunuz ya orada. Kukumanlar, siz kukuman kuşları. Ne duruyorsunuz? Savaşın biraz kukumanlar. Kukuman kuşları. Hiç savaş değil umurunuzda. Ancak kukuman kuşu gibi duruyorsunuz ha. Ben vurdum o ayak şeyin. O diğer yere de vurabilir. Çünkü boss ya onlar. Aha işte. Gördünüz mü? Öldünüz. Ne zorda da krallığımızı aldı. O dört var ya, onları ben parçalayacağım şimdi. Şimdi ben şu dördündeki şunu parçalayayım mı? İnası en zor yani. Parçalayayım mı arkadaşlar? Bunları da fulllememe gerek yok. Kullanmıyorum. Şunu fullleyeyim. Bir de şunları fullleyeyim. Yetiyor. Şunları neden böyle böyle fullüyorum ki 2 saat? Lan. Ha, geldim. Fullledim. Tamam. Düşman heykelini yok ya. Bu mu?
Bu kadar. Başka gelmiyor ki aklıma. Bunu yaparsın, başka da yok işte. Bu kadar. Bir de bunu ben kullanacağım. Tamam. Şşt, ne yapıyorsunuz la? Sizi bir parçalayayım da görün lan. Şşt, siz de parçalan olun lan. Ol lan. Sen ne yapıyorsun Gokuman kuşu gibi lan? Bak ayağımla bir tekmeyi vururum. Sen ne yapıyorsun ayağımla orada? Ya sen ne vuruyorsun kritik? Sen ne yapıyorsun? Senin işin ne burada? Allah'ım aşkına. Ölüp bitmeyeceksiniz siz de ya. Aa, siz de bir ölüp bitmiyorsunuz ama ha. Kızdırdın. Bak bak. Kukuman kuşu gibi durmayın. Savaşın lan. Kukuman kuşu gibi durmayın lan. Anca kukuman kuşu gibi duracaksanız gidin ben değil başka kişilerle savaşın. Şunu lan. Gukuman gibi, kukuman kuşu gibi beni savaşacaklar. Benim yanıma gelmesin, ölür çünkü. Çünkü tek kukuman onlar oluyor. Al sana kukuman kuşu lan. Ben miyim kukumanmış? Ben miyim kukuman lan? Sen ne yapıyorsun bebek zombi ha? Ben sizi vurdum mu uçururum ha. İstemiyorum ondan ya. Arkam dönük. Ne yapıyorsunuz lan? Arkam dönükken öyle vurulur mu lan? Yemek yapıyorum size lan. Yemek yapıyorum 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 lan. Siz ne karışıyorsunuz benim yemeğime? Ne karışıyorsunuz benim yemeğime? Onları da çağırmama gerek yokmuş. Şov. Arkadaşlar videoyu kapıyorum. Bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın.